Bir süre sonra bin dokuz yüz otuz sekizlerde Enrico Fermi doğal güçleri kullanarak nükleer enerjiyi üretebilmek üzerine çalışmalarını hızlandırdı ve ortaya nükleer reaktörün ilk tasarımı çıkmış oldu. bin dokuz yüz otuz sekiz aralığında Otto Hahn ve Fritz Strassmann uranyumu nötronla bombaladıktan sonra baryum elementini tespit ettiklerini bildirdi. Lise Meitner ve Otto Frisch bu sonuçları uranyum atomunun bölünmesinden kaynaklı olduğu şeklinde yorumladı. Hatta Frisch bunu yaptığı deneylerle de doğruladı. Bir hücrenin iki yeni hücreye bölünmesine benzerliği sebebiyle bu olaya fisyon adını verdiler. Daha sonra daha yayımlanmadan bu olay tüm dünyada yankılanmaya başladı. bin dokuz yüz otuz dokuzda Alman fisyonunu öğrendikten sonra Leo Szilard bin dokuz yüz otuz üçte zincirleme nükleer reaksiyon hakkındaki yarım kalan fikrini hayata geçirebileceği elementin uranyum olduğu kanaatine vardı. Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzda Szilard'ın da teşviğiyle Alman fizikçi Albert Einstein dönemin A B D Başkanı Roosevelt'e bir mektup gönderdi ve mektupta Alman bilim insanlarının atom bombası yapımı çalışmalarına başladığına vurgu yaptı. Roosevelt, Lyman Briggs yönetiminde Uranyum Komitesi'ni kurdu derhal. Teşvik miktarı şimdilik az sağlansa da Japonların Pearl Harbor saldırısından sonra A B D'nin ikinci Dünya Savaşı'na dahil olması her şeyi baştan sona değiştirdi. Bununla birlikte Almanlardan önce atom bombasını yapabilmek için seferberlik ilan edildi ve Manhattan Projesi hayata geçirildi.